Yani hiç unutmuyorum ondan. Birisi bir hatıra anlattı. Ben dedi karakolda, Burdur'da. Köşede bir şey yığılı. Böyle gittim ayağımla dokundum. Ben zannettim bir eşya. Baktım orada bir insan yığılmış kalmış. Kimse bakan yok. Ondan sonra bu kadar şey. Sonra onu kaldırdım. Ondan şey ettim. Ondan de baktım Bediüzzaman Said Nursi. Ondan bu derece şeyden yani insani muamelelerden uzak, fevkalade vahşi bir şeyle muameleler gören bizzat. Tabii biz o zaman da bu acıları hep tadıyorduk yani aynı zamanda.
O kritik dönem işte Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişin oluşturduğu travma döneminde özellikle İslam'ı temsildeki duruşuyla, ısrarıyla, hizmetleriyle, ilmiyle son derece büyük bir görev ifa etmiştir. Yaptığı işin Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun bir iş olduğunu Cenab-ı Hakk'ın bu işe verdiği bereketten anlıyoruz. O öyle bir semereli iş ki daha yüzyıllar ötesine kadar uzanacağından hiç şüphe etmeyeceğimiz bir kar topu gibi yuvarlanarak büyüyen bir dava, bir iman davası, bir istikamet davası, bir ehl-i sünnet vel cemaat davası.
Her şeyden önce ulûm-u İslami'yi bütün şubeleriyle tahsil eden bir alim, bir alim-i Rabbani. Metin kitapları ezberliyorlar. Metin kitapları medreselerde okutulan o sıra kitapların dışındaki kitapları da ezberliyorlar. Bir anlamda yarınlardaki büyük tufanda, büyük İslam'a saldırıda mukavemet gösterebilmek, iman cephesini müdafaa edebilmek için gençlik yıllarında, çocukluk yıllarında hazırlık yapan bir Said-i Nursi var karşımızda, rahmetullahi aleyh.
Osmanlı'nın son dönemlerindeki o fırtınalı günleri yaşamış, Cumhuriyet'in kuruluşunu en üst düzeyde yaşamış, ondan sonra bu memleketin geçirdiği o zorlu süreçleri geçirmiş, bizzat şahidi ve içinde olan birisi olmuş. Ondan sonra tek parti dönemini yaşamış, çok partili dönemi yaşamış ve 60'a kadar süren o uzun ve mücadele dolu ömrü yine çok güzel bir biçimde bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olacak bir rüyanın neticesinde de Urfa'da noktalamış.
Tabii ki zor bir dönemde zor görevler üstlenmiş büyük bir Anadolu yetiştirdiği büyük En büyüklerimizden birisidir. Allah mekanlarını cennet eylesin. Ümmete büyük faydaları oldu. Özellikle imanın tahkiki konusunda.
Ümmeti Muhammed'in hilafetinin kaldırılacağı pozisyonları oluşturan asıl meselenin bir iman zafiyeti olduğunu, Allah-u Teala'nın kudretine, kitabına, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in nübüvvetine teslimiyette aslında bu toplumda sorun olduğunu, yani bir iç çürüme olduğunu gördü. O dönemde, çok kritik bir dönemde asıl ihtiyacın Allah'a imana, Kur'an-ı Azimuşşan'a ve nübüvvet makamının ihyasına, böylece bunların toplamından da ahirete doğru yürüyen mümin nesil getirmeye, cenneti insanların gözü önüne getirmeye, cehennem tehdidini Allah'ın göz önüne getirmeye yönelik bir çalışma yaptı.
Hazreti Üstad'ın tabi hizmeti ön tarafa çıkaran bir müçtehit, müceddit, yani ne deseniz yakışan büyük bir allame. Ama Hazreti Üstad'ı üstad yapan, Bediüzzaman yapan yaşadığı asırdır. Yani düşünün 1925'ten sonra efendim 1950'ye kadar onu yani çok mihnetli, efendim kederli, zor, çekilmesi bizce mümkün olmayan bir hayatı hiç şikayet etmeden o hayatın içinde, o sürgünlerde, o hapislerde, o zor günlerde nasıl bu hizmetleri yapmış?
Benim gördüğüm, okuduğum, çevremdeki Risale-i Nur talebelerinden hissettiğim, aldığım şey, Üstadın en farklı tarafı bir, insanları direkt kendine çağırmamış. Yani kişinin ön plana çıktığı değil, eserin, fikrin, iman hakikatlerinin ön plana çıktığı bir hizmet var ortada. Çünkü hatırladığım kadarıyla tam Risale-i Nur'daki kelimelerle ifade edemesem de Risale-i Nur'ları okumak beni 10 defa ziyaret edip elimi öpmekten daha eftaldir gibi bir bakış açısı benim mesela en çok etkilendiğim taraflarından birisi.
Efendim, Risale-i Nur tabi en başta bu zamanın mütefekkir insanının, yani mütemadiyen sual soran ve anlamak isteyen insanının aradığı suallerin cevabının mecmuasıdır. Bu zamandaki insan, yani bu fenleri okuyan, bu kainat ilimlerini, kevni ilimleri okuyan insanın şeyini, araştırmasına cevap veren, yani Kur'an ilmiyle cevap veren hakikatler mecmuası olarak bakmak lazım.
Bir kere mahza Allah rızası için hareket etme davası.
Bediüzzaman merhumun hayatına böyle kuş bakışı baktığımızda o hayatın her karesinde, her dönemecinde gördüğümüz en bariz hususiyet budur. Hiç kimseyle hiç başka bir davası yok. Kendisine en ağır zulümleri, işkenceleri yapanları bile bağışlayabilen, affedebilen, kişinin şahsına değil, davranışına, tarzına, günahına düşman olan, bu ikisini birbirinden hassasiyetle, dikkatle ayıran bir tutumu var.
Esasında bütün alimlerin hayatında bunu görürüz. Onlar metin kitaplarını ezberlerler. O metin kitaplarının özünde de Kur'an-ı Kerim var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti var. Oradan ezberlerler. Sonra sıra kitaplarını ezberlerler. Zihinleri bir anlamda kütüphaneye döner. Yürüyen kütüphane, yaşayan kütüphane olurlar. Bediüzzaman Hazretlerinde de biz onu görüyoruz. Kafa arşivine müracaat ediyor. Önünde bir işgal varsa, bir problem varsa, ümmetin önünde bir yerde bir tuzak kurdularsa, bir yerde bir suikast varsa onu nasıl çözecek? Kur'an-ı Kerim'e, sünnet-i seniyye müracaat edebilmesi için zihninde bunların olması gerekiyor. Kafa arşivine Bediüzzaman Hazretleri müracaat eder. Oradan çözüm ve çareleri alır. Çünkü o arşivde Kur'an-ı Kerim vardır. Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyyesi vardır. İşte şu gördüğünüz alimlerin eserlerinden mühim olanları vardır. Fevkalade bir zeka ile karşı karşıyayız. Allah Teala'nın bir lütfudur. Hem o zeka ona lütuftur, hem Bediüzzaman bu ümmete bir lütuftur, bir ihsan-ı ilahidir. Ve oraya müracaat ederek işte burada Müslümanlar daralmışlardır, buradan öteye adım atamazlar, bu sorulara cevap veremezler dedikleri zamanlarda hakimane meydan yerine çıkan, onların bütün o problemlerini, barikatlarını, fikri barikatlarını yarıp parçalayan bir alim olarak karşımıza çıkar.